Alp sen gelirsin değil mi artık?
Sağda araba var.
Ben gelirim ya, sıfır kamerasına geleceğim.
Ha tamam. MyTekno burada araba var. Soldan da araba geliyor.
Şimdi gazlayayım mı adam akıllı mı gidelim?
Adam akıllı gidelim. Yolumuz çok uzun.
Bence biraz gazla. Yine bu yolda kaç gidebiliyorsan öyle git yani.
Yani 80, 90, 100 gibi gidelim.
Aynen.
Tamam.
Bu yolun hakkı 100-110 abi, fazlası değil. Tabii ben sola gitsem 130 giderim. <laughs> Soldan geliyor.
Solda tır var.
Arkasından da araba geliyor.
İleride sağa döneceğiz 90 derece. Bayağı durabiliriz yani.
Bayağı bir yavaşlayacağız ileride. Üf! Sonra açılan yola bakın.
Ready to turn right.
Slalom yapacağız.
Durun abi.
911'ın önü dolu abi. Yavaş gelin. Durduk.
İlerideki viraj çok güzel duruyor ya.
Turn right.
Alp'i bas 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 bas.
Haritaya bakıyorum.
Otobüs yolun ortasında durdu.
Sağ
Get ready to turn right.
Soldan geçeceğiz.
Turn right.
Burada sizler size yolun ilerisine şey yapıyor mu? Veriyor mu? Ben de orası kapalı.
Üf, yol çok fena arkadaşlar. <laughs> 40'ı geçemeyiz burada.
Alp'i dorseyi taktı.
Rampada tıkanacak zaten. Allah.
Aa, bunu bilerek bu sefer 12 vitese geçtim. Cayır cayır çekiyor araç.
Altıda da çeker de
altı vites yetmedi.
6'da bayılıyor ya. Geçen rezil etti beni.
yüksek devir çevirip öyle vites atmak lazım ama.
Aynen.
Manueldeyken o kadar esnek olamıyorsun işte.
Benimki 6, ben arkandan
Şey otomatikte
Yo, ben 6 ile çıkıyorum işte.
geliyorum işte.
Otomatik ölüm ya.
otomatikte öyle.
Otomatik 6 sıkıntı olabilir de. Manuel 6 ile gidiyorum. Ben gidiyorum şu an.
Dün akşam
Benim otomatik 6 bir de 600 beygir. İyi gidiyor yani.
Geçen akşam oynadığımızda bir yük aldık. Bu 25 ton mu 30 ton mu neydi? Bir güzel de rampaya denk geldik. <laughs> Alp'i bir ikinciyken dördüncüye falan düştü <laughs> hızdan dolayı.
Ya aynen. O dündü değil mi? Aynen.
Evet, dündü ya.
Dün akşam da çıldırtmıştı beni ya.
Dün yol çok güzeldi ama ya.
Çok zevkliydi ya.
Bugünkü de çok güzel.
Emre yokuşta hepimiz bayıldı araçlar.
Aynen.
Yani 100'den 20'ye kadar düştük. Gitmiyordu.
O nasıl bir yokuş? Neresi o ya?
Aa, neresiydi hatırlamıyorum.
Kuzeydeydi ya.
İskandinav'da ama.
Kraken güzeldi. Manuel 6 vitesli. <laughs> Rafla güzel yardırdı.
Aynen aynen o direksiyon seti var onlarda.
Dafla hepimizi tokatladı adam.
540 beygir ya. Yine iyi geldi aynen.
My Techno 7 tekeri havada gidiyor ya.
Karşıdan araba çıkıyor.
Öyle mi gözüktü?
Evet.
Allah.
Valla sol arka tekerler hepsi havadaydı.
Çok saçma. Bende öyle gözükmüyor mesela. Siz de bende bazen öyle görünüyorsunuz.
Evet evet.
Viraj dönerken.
Şey yapıyor bir de normal gidiyorsun ya böyle 25 ton 30 ton yük sallanıyor.
Evet. Aynen.
Şeydeki son duraktaki gibi. Bir filmde vardı ya.
Solda çevirme var, dikkat edin.
Evet. Hı.
Burak yine sallana sallana gidiyor.
Şey o ya bizde öyle gözüküyor. Yoksa Burak düzgün gidiyordur.
Ping'den falandır da ben biraz yılan gibi girip çıkıyorum arada bir.
<laughs> Aynen biraz yılanlıyor ya. Bir dondu geldi galiba abi.
İleride sola
Hafiften tırmanmaya başladık.
90 derece.
Önde de iki tane yapay zeka var.
Yalnız.
Yavaşlıyorum arkamdaki.
Tamam.
Get ready to turn left.
Emre çayını içiyor musun bu akşam?
Evet abi her zaman.
Aha,
Şu an biraz ara verdim yol zor olduğu için.
Turn left.
Ben de şey altını yakmıştım. Mola verdiğimizde arkadan. Güzel bir dinlenme tesisi bulursak orada dururuz. Hem bir mola olur. Bir 10 dakika sonra falan. Çünkü yol çok uzun bak.
evet. Ama şey ya,
Deniz yolu falan yok değil mi? Karayolu 1200 kilometre böyle değil mi?
Vallahi işte göl möl var.
Karayolu komple.
Ara aynen.
Soldan araba geliyor.
150 kilometre falan geldik.
Yavaş.
Yalnız yol çok güzel ya. Tam Kaz Dağları falan.
Klasik haritada bulacağımız en iyi yol herhalde.
Bir de bak,
<chuckles>
Evet.
aynen öyle. Bu haritada <laughs> bulacağımız en iyi yollardan biri. Bir de Bulgaristan'a falan gidersek süper yollar var. Karlı yol.
Ya oralar çok güzel ya. Gümrükten sonrası.
Orada Burgaz diye bir yer var. Otobanları 3 yol mu 4 şerit mi ne? Acayip boş. Yani tam yapıştırmalık. Çok güzeldi oraları.
Rusya'da öyle. Bomboş yolda bas gitti gibi yani. Biz Hasan'la 130-140 falan gittik orada.
Ankara Konya.
Bunda viraj güzel, tehlikeli yani dikkatli olun.
Aa, Rusya'da o zaman güzel jetçilik yapılır. Moskova jetçileri. Yürü.
Ya Rusya'nın ek paketi gelecek diyorlardı. Onu bekliyorum ama hala bir şey yok yani.
O sanırım şu anki paketten sonra yapılan paket ya. Bir tane tarihi ve fiyatı belli olmayan paket var diye kalmış aklımda.
Aynen bir tek o kaldı. İspanya çıktı.
Bir de göya bu Türkiye'nin devamını yapacaklar değil mi?
Onu yapmaz.
Yani Karadeniz'de de yapacaklar falan diyorlardı.
Emre şu an çay içiyor.
Gaza basmıyorum ya.
Ha, tamam.
Yok yok, biz yudumladığını anlıyoruz senin hareketlerinden.
<laughs> Yok gerçekten içmiyordum.
O kadar tecrübeli olduk.
Onlar hep pinkten ya.
Ne döndük be, vay be.
Dümdüz yolda oynaması öyle zevkli değil.
İleride yine otobana çıkacağız.
Go straight on.
Kaldık mı Burak?
Ama o Aksaray.
Öndekine yol vermek istedim. Başıma bela olacak gibi göründü.
Aynen geçemezdik onu.
Benim plaka ne görünüyor sizde? <chuckles>
Okuyamıyorum ben ya.
Ben tırı İstanbul şey Dorse'yi İstanbul
Sonu UK galiba ama.
Şey plakalar değişik görünüyor ya. Bizim yazdıklarımız değil.
yok Dorse'yi İstanbul'dan aldım. 34 plaka verdi. İlkin dedim yanlışlıkla mod mu açtım acaba?
Ee,
O çok iyiymiş ya, öyle mi oluyor?
Evet evet.
Ben,
Nereden aldıysam onun plakası.
Benim bir Dorsem İstanbul plakalı. İstanbul'da aldınca otomatik 34 geliyor.
ben bir zorunlu mola vereceğim bir dakika.
Zorunda.
9-11 ve Alp'i basmış ya bayağı.
Yok, biz orada o kırmızı tırı beklemedik. Burak bekledi.
Oo,
Alpi biraz yavaş gidiyor.
130'la geliyorum, yetişemedim.
Ben arkadakileri bekliyordum.
Basmıyor yine.
Geldik biz. İki kişi daha arkada.
Sola geç 9-11 sıkışacağım. Ya da basıyorum arkandan.
Basmadı.
Çarpma aman.
Hı. Biri galiba önde. Alpi galiba sağa geçti. Buradakiler durdu.
Alp'i basıyor mu? Yüzle geliyorum çünkü.
Önümde 911 var.
Hayır, önünde kimse yok Alp'i.
Abi nasıl durdun öyle?
Allah ne oluyor? Yavaşlayalım.
Çekim mi kenara basıyoruz mu?
İyi, gidelim ya, devam. Geliyorlar.
Kaza olmadı galiba ya.
Yok yok.
Yok yok, bir şey olmadı.
Kimse çarpmadı ya.
Max 120 gidelim o zaman.
Aynen.
Mercedes arkada kaldı.
geldim.
Geldi geldi.
Keep right.
Sağda çevirme var. Sağa döneceğiz. Önümde tır var. Şeyden geçtim, emniyet şeridinden.
Exit right.
Sağa döneceğiz.
Yok, sol.
Sola görünüyor bende.
Sol sol.
Alpi'ye dedim zaten. Alpi ile biz arkadayız.
Tamam.
Servisin önünden geçeceğiz. Sen servise girsin. Benim %0'mış. İyi.
Keep right, and then turn right.
Değil mi? Şehrin içinden mi veriyor bize?
Evet.
Sağa dön diyor.
Turn right.
İşte iyi oluyor bazen bak. Kaza yapanlar işte servise girer falan.
Keep left, and then turn left.
Evet. Benim girmem lazım.
Tamam.
Turn left.
Bekleyelim mi? Çıkışta mı bekleyelim?
Bekleyelim ya.
Go straight on.
İşte bekleyin.
Çıkışta bekleyelim aynen.
Tamam.
Sen düz git Emre. Sola döneceğiniz oradan aynen eğer gireceksen.
Turn right.
Of.
Bir kırmızı ışık mı bekliyoruz?
Aynen önde araçlar var. Ben de onları bekliyorum.
Kaldırıma çıkıyorum ha.
Ben şu soldan servisin oraya gideceğim.
Kal- Geniş kaldığında da bazen şey oluyor. Böyle duvar.
<laughs> Aynen, dikkat edin. Şu an benim olduğum yerde, şu an olduğum yerde yok da.
Yani görünmez duvarım diyorlar. Evet.
Evet, görünmez duvar.
Dur bakalım 1 milyon kilometre bakımlarını yaptıralım.
Hı.